Sedida. Ve kulu kavlen sedida. Doğru söz söyleyin. Sağlam söz söyleyin. Gerçek söz söyleyin. Doğru söz söyleyin. Sağlam söz söyleyin. Gerçek sözü söyleyin. Kur'an'da böyle nasıl konuşulmasıyla ilgili ifadeler var. Mesela kavlen kerima diyor. Kavlen ma'rufa diyor. Kavlen leyyinen diyor. Değil mi? Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a ne demişti? Hatırlayın o Taha suresinde. Firavun'a gidin, ona nasıl söz söyleyin demişti. Kavlen leyyinen, yumuşak söz söyleyin demişti, değil mi? Kavlen kerima, şerefli söz söyleyin. Kavlen ma'rufa, bilinen sözü söyleyin. Değil mi? Allah bize nasıl konuşmamız gerektiğini söylüyor. Yani bir Müslüman olarak şöyle konuşun diyor Allah insanlara karşı. Şöyle konuşun diyor. Değil mi? Güzel söz söyleyin, tatlı söz söyleyin, bilinen söz, söz sözü söyleyin. Sağlam doğru sözü söyleyin, gerçek sözü söyleyin, hakka hakikat söyleyin. Yamuk yumuk konuşmayın, batılı konuşmayın. Peki böyle olunca ne olur? İki şey söyledi Allah. Takva dedi. Bir de sağlam, gerçek, doğru sözü söyleyin dedi. Böyle olunca ne olur? Yuslih leküm a'maleküm. Allah işlerinizi yoluna koyar. Amellerinizi düzeltir Allah. Yani siz böyle olursanız Allah da sizin işinizi yoluna koyar. Ya işimiz gücümüz rast gitmiyor. Dünyada perişanız. Ne, ne haldeyiz Müslüman? O zaman ne yapacakmışız? Bir takva sahibi olacakmışız. İki, doğru sözü söyle. Gerçek, sağlam sözü söyle. Sözlerin en sağlamı nedir?
Allah.
Allah'ın sözü. Allah'ın sözü. Baştan sona kadar haktır, hakikattir, gerçektir. O zaman ne yapacakmışız? Kur'an'ı konuşacakmışız, değil mi? Kur'an'ı söyleyeceğiz. Kur'an'ı haykıracağız. Kur'an'ı gündeme getireceğiz. Kur'an'ı ortaya koyacağız. Doğru söz söyleyeceğiz. İnsanlarla konuşurken de doğru söz söyleyeceğiz. Yalan söylemeyeceğiz. At, ya iftira atmayacağız. Gıybet söylemi etmeyeceğiz. Doğru düzgün konuşacağız. Düzgün söz söyleyeceğiz. Gerçek hak, hakikat sözünü söyleyeceğiz. O zaman Allah ne yaparmış? İşlerimizi yoluna koyarmış. Kime söylüyor bunu? Hem fert olarak söylüyor, değil mi? Cümle bir de ne olarak geliyor? Ey iman edenler diyor, değil mi? Dünyadaki bütün müminlere söylüyor. Mümin olduğu iddia eden bütün müminlere. Dünyadaki müminlerin durumu kötü mü?
Evet.
Değil mi? Bunu dünyada bilmeyecek hiç kimse yok, değil mi? Müslümanların halinin ne olduğunu herkes biliyor, değil mi? Arakan'ından tut bilmem Gazze'sine kadar, bilmem, Suriye'sinden tut bilmem şurasına kadar her tarafta Müslümanlar perişan vaziyet. Peki nasıl düzelecekmiş bu iş? Takva sahibi olacak insan doğru söz söyleyecek, gerçek söz söyleyecek. O zaman